Herkese selamlar olsun. Her kim nerede nasıl yaşıyorsa Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Sevgili komutanımızla bir sabah kahvaltısında bir video da çekelim dedik. Vatandaşın biri yazmış ki komutanıma ne yediriyorsunuz, ne içiriyorsunuz? Arkadaş, komutanımız ben ne yersem onu yiyor. Komutanımız ne içerse onu içiyor. Lütfen böyle yorumlar yazmayın. Sayfamıza yakışır şekilde takip edin. Yakışır şekilde yorumlar yazın arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar derken açılışı komutanıma bırakıyorum.
Daha 33 TM 01 Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş. Kennedy.
Ha komutanım, bir kahvaltı daha geldi sana.
Herkese sevgiler, saygılar.
Bugün kahvaltımız maşallah bugün. Söylenmez böyle şeyler de. Evet komutanım.
Bak ben ne diyorum?
Havalar iyice soğudu bu arada.
Adamın ciğerine böyle sokuyorum. Ondan sonra ciğer parmağını alıyorum.
Havaların soğumasıyla beraber benim kanaatim sokak hayvanlarına biraz daha ılımlı yaklaşmak lazım.
Köpeğinin karnına diyor, diyor mundar diyor.
Acı iseler karınlarını doyurmak lazım.
Hı.
Susuzsalar su vermek lazım. Çünkü onlar Allah'ın yarattığı dilsiz varlıklardır, dilsiz canlılardır.
Komutanım buyur.
Teşekkürler.
Afiyet şeker olsun efendim. Yetersizse yine başka bir şey yaptırayım mı?
Yok abi sağ olsun.
Börek yaptırayım, çörek yaptırayım.
Yok yok.
Islak mendil de açayım şöyle. Kendine iyi bak.
Allah aşkına kim öğretti sana böyle şeyleri?
Ben insan değil miyim? Dur abi bak burada ketçap olmuş.
He.
Şimdi üzerine bulaşır. Yazık. Şimdi kuru temizlemeye gitsen en azı 50 lira para alırlar. Bunlar insan değil. Onun için ne yapmak lazım? Temiz ve titiz olmak lazım. Temiz ve titizlik nereden sorulur? Benden sorulur. Çünkü Avrupa'da yaşayan adam böyle titiz ve temiz olur. Islak mendille elimizi yüzümüzü siliyoruz. Ondan sonra kuruluyoruz şöyle temiz temiz.
He.
Bu ketçapla bunu böyle atıyoruz, böyle siliyoruz.
He. <laughs> He.
Masayı temizliyoruz. Afiyet şeker olsun abi. Var mı başka arzun isteyen komutanım?
Yok abi sağ olun.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abi. Yemek yiyorum da o yüzden he.
Afiyet şeker tabi.
Sağ olasın.
Evet komutanım.
He.
Dostça kal, hoşça kal ama Hüsnü abini de unutma. Seni sev.
Onunla, o seni yetiştirenleri ben yetiştirdim anne.
Ha, baba Arabi.
He.
Biliyorum hep sen.
Merak ettiğim bir şey varsa gücenme yani.
Yok. Estağfurullah. Estağfurullah.
Emin misin?
Sen kralsın.
Bak tüm dünya izliyor. Emin misin?
Sen kralsın. Sen kralsın. Sen kral.
He tamam peki tamam.
Sen benim abimsin, komutanımsın.
Tamam abi. Estağfurullah.
Teşekkürler. Ama beni unutma. Seni seviyoruz.
Evet. Teşekkür ediyoruz Hüsnü Bey'e. Komutanım.
Abi.
Havalar iyice soğudu. Mersin bölgelerine kar yağdı ama yıllardır Mersin içerisine kar yağmıyor. Neden yağmıyor? Çünkü denizle yan yanayız. Hani bunu bilen dostlar da var, bilmeyen dostlar da var adına söylemek istedim. Ben bir atasözüyle başlamak istiyorum videoya komutanım. Diyor ki kedi uzanamayacağı ciğere mırnav dermiş.
Olur. Ne dediğine bağlı. Demese de olur yani. Ha.
Değil mi komutanım?
Ne?
Komutanı bir Nasrettin Hoca fıkrası alalım senden. Güzel anlattığını biliyorum.
Ben fıkra bilmem fazla.
Nasrettin.
Bilmem ne.
Biliyorsun komutanım.
Ha. Aklıma gelmiyor. Aklıma gelsin anlatırım.
Neyse bugün ben biraz konuşayım komutanım. Müsaadenle sen kahvaltını yaparken. Komutanım, paraşütle hiç operasyonda helikopterden atladınız mı? Ya da talimat vererek mi yaptınız bu işleri? Bu organizleri keşif yaparak mı yaptınız?
Bunlar yasak konular. Ben girmiyorum o konulara.
Tamam komutanım. Sedat Peker hakkında var mı görüşlerin komutanım? İyice videoları kesildi. Bu ara hiç video atmıyor.
Genç nesil yapıyor. Bir şeyler yapıyorlar.
Dubai'de olduğunu öğrendik. Oradan demeçler veriyor. Bana haksızlık yapıldı diyor. Pelikanlar tarafından, tabi bilmiyorum pelikanların ne olduğunu. Var mı ülkemizde pelikan?
Ben karışmıyorum Sedat Peker olayını, ben pek bir şey değil.
Anladım komutanım. Anladım.
Tanımayız etmeyiz
Kaloriferler yanıyor mu komutanım?
yani. He.
Otelde.
Hı hı.
Komutanım arabaya gaz alamıyoruz ya. Ne diyorsun bu işe?
Nereye?
Arabaya gaz alamıyoruz, benzin alamıyoruz. Her şeyin fiyatı yükseldi.
Halk ne diyorsa odur, ben karışmam abi.
O zaman ben bir ufak bir türkü söyleyeyim komutanım. Siz yemeğinizi yerken. Acıklı mı olsun, neşeli mi olsun?
Fark etmez abi.
Fark etmez.
Hı.
Benim iyi bir fanatik dinleyicim olduğunuzu biliyorum. Seziyorum daha doğrusu. Ne ağlarsın benim zülfü siyahım? Ne ağlarsın benim zülfü siyahım? Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Bu da sucuklu, karışık.
Karşı komutanım.
Ha.
Bülbüle erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Yeterli mi komutanım?
Hı.
Işıkların sönük şehrin, her yer zindan kapkaranlık. Gezer durur yüreğimde bu yalnızlık gel. Gezer durur yüreğimde, gezer durur bu yalnızlık gel. <laughs> Çıkıp da gel bir sürpriz yap. Komutanım ben de şaşırttım. <laughs> Aldı başını gidiyor. Yar beni terk ediyor. Suçumu söylemeden. Ne oldu komutanım? <laughs> Yine de biraz neşeli başladık ya, inşallah bu neşemiz bugün daim olur. Amin diyelim arkadaşlar.
Bu bozuk mu oldu?
Evet komutanım. Ak akçe kara gün içindir diyor atasözünde. Ne demek anlamına geliyor?
Hazine lazım. <laughs> Odur, başka bir şey.
Karıştırma hazine içinde. Kitabın ortasına gelmiş.
Ne?
Hazinede para var mıdır komutanım açılsa da?
Var ya.
Bence hiç yok. Hepsi gitti. Komutanım dün 5 tane Tomahawk gördüm sahil kenarında.
Hmm.
Onlara talimat veriyordunuz. Ben sizi takip ettim.
Ha. <laughs> Evet.
Bazı demeçler verdiniz. Gizli bilgiler verdiniz.
Hmm.
Bu Kıbrıs'la ilgili miydi yoksa Brezilya'yla mı ilgiliydi?
Diyor ortadan diyor bölelim NATO'yu, pimapen yaptıralım, turuncu yaptıralım. Turuncu ışık yandı falan. Öyle bir konular var. Biz de daha önceden zaten anlaşmıştık. Uygun görüyorlar, yaptırırlar. Uygun görmüyorlar, karışmam da.
Sanırım bu atom bombasıyla ilgili olabilir mi?
Yani yok giriş çıkışa turuncu yapmayı, kapı eşiğine falan turuncu muruncu boya moya. Eşik işte basamaklara içeriye. Turuncu Coca-Cola falan makinesi bir şey.
Coca-Cola dediniz de komutanım, ben size bir Coca-Cola vereyim.
Ha.
Coca-Cola'yı çok sevdiğinizi biliyorum. Patates cipsi.
Turuncu Panter o çizgi filmler var diyor, tavana tabana işte yapılsın falan. Öyle bir şeyler bir söz konusu yok ama bakalım Allah'ın izniyle.
Size hizmet etmek beni ayrı mutlu ediyor komutanım.
Ha. Allah Allah ya.
Size hizmet etmeyi ben çok seviyorum. Komutanım, Nestle de bu ara çöküş içerisindeymiş. Ekonomik kriz içerisindeymiş.
Ne damak çıktı, damak damak.
Damağı evet çıktı, onu da biliyorum da. Nestle bu ara bir ekonomik kriz içerisinde. Sizce toparlar mı Nestle? Shell'de bir takım sıkıntılar var.
Hepsi zengin, bilmiyorum ki.
Komutanım bugün dışarı çıkmayın, Mersin çok soğuk.
He, su.
Ben klimaları açtım. İçerinin havası iyi. Dün çünkü yağmur vardı, bayağı ıslandınız. Biraz da üşümüştünüz.
Hı.
Onun için dışarı gezmelerini en aza indiriyoruz. Anlaştık mı komutanım?
Hı.
Hey komutanım, daha ne var ne yok? Nasıl başladın güne?
Ay.
İyidir.
Hı.
Mekanımıza geldik.
Hı.
Temizliğimizi yaptık. Kahvaltımızdan sonra gelen müşterilerimize hizmet edeceğiz.
Ay.
Komutanım Coca-Cola'da zam gelmiş.
He.
12,5 olmuş.
Sigaraya da 5 lira geldi.
Her şey 5 lira geldi.
O şey genelkurmaylık var. Jenerik olarak geçiyor. AYT'den başlıyor dünyanın her yerine 5 lira 7 lira zam, 7 7. 7 9 0 9 7 11. Benim katlara 7 11. Air condition açık diye <laughs> 11 lira.
Komutanım stoğumuzda sigara var mı?
Bilmiyorum.
Sigara yok abi.
Sigara stokluyduk eskiden, şimdi stokumuz boş.
He.
Neyse Allah gönderir. Allah gönderir bir yerden komutanım. Allah büyüktür. Sigarayı da bu arada azaltmış olduk.
He.
Sigarayı az içiyoruz komutanım. Sağlık çünkü her şeyden önemli. Ne param, ne mal, ne mülk, ne şöhret.
Ay. He.
Hiçbiri sağlık gibi olamaz.
Yok.
Sağlık dedim de komutanım, bir insanın diyorlar ki neresi ağrıyorsa canı oradadır.
He.
Doğru mu bu?
Doğru.
Mesela diyor ki başım ağrıyor.
Sırtı ağrıyorsa sırtındadır. Sırtında taşıyor.
Canını sırtında taşıyor.
He.
Evet arkadaşlar, mekanımızdayız. Gördüğünüz gibi. Bilmeyen arkadaşlar geliyor. Sağ olsun komutanımız ziyaret ediyorlar. Mağazamızda bin bir çeşit mevcuttur. Hani bunu derken ben reklam olsun diye söylemiyorum. Bilmeyen arkadaşlar bilsin komutanım nasıl bir yerde, nasıl bir yerde kalıyor. Sacramento karargahından buradan herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Adam gibi seveni adam gibi seviyoruz.
He.
Öyle mi komutanım?
Tamam.
Cihangir Göktaş diye yazılır, adam diye okunur.
Hı?
Paşamız, amiralimiz. Evet, kapanışta sendeyiz komutanım.
Cihangir Göktaş kendi buradan herkese sevgileri saygı.
İzlemede kalın arkadaşlar. Herkese en derin sevgiler, saygılar.